Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimle çok güzel bir oyun yapacağız arkadaşlar. Abi abime şaka yapacağız yani. Arkadaşlar, şimdi oyunu kısaca anlatayım. Arkadaşlar, şimdi abim Osman kafasına tak diye böyle küçük şişeyle vuracak. Sonra abim eğecek. Sonra Osman tam vuracak ya ben şuradan geleceğim, böyle kafasına vuracağım. Sonra geri saklanacağım arkadaşlar. Sonra öyle öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şişeyle kafanıza vurma yapacağız. Ve şişelerimiz burada. Arkadaşlar, örnek olarak mesela şimdi ben bunun kafasına vuracağım. O benim kafamı vuracak. Ben onun kafasına vuracağım. O benim kafamı vuracak. Ve arkadaşlar, bu bir sonsuza kadar gidecek. Kim pes ederse. Ve başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ey kafanı. Tüh. Kim vurdu lan? Olamaz mı? Bak neyse hadi in in. İn in in. Dur ben buraya bir bakayım. Oynamıyorum ya. Aa! Kafam kırıldı arkadaşlar. Kesin yine bunlar bir hile yaptı. Hadi görüşürüz. Oh kafam.